Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda beş şişle ördüğüm bu çorabımı sizlerle yapılışını paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Bu çorabımı yapmak için bir krem rengi ipim var. beş tane de üç numara şişim var arkadaşlar. Şimdi geçelim yapımına. İpimi şöyle tutturduktan sonra bir şişimi daha alıyorum. İkisini birlikte şöyle tutuyorum. Birini uzun, birini kısa. Bu şekilde ilmekler atıyorum. Onar tane ilmek attım şişlerime. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi bu on ilmeği bir sıra örüyorum ikisini de. Şu İpimi şöyle bir bağlıyorum. Diğer şişimi de bir sıra örüyorum. Birer sıra ördüm. Şimdi artırmaya başlıyorum. Bir ilmek örüp bir artırıyorum. Bu tarafta bir ilmek kalınca bir artırma yapıyorum. Bir ilmeği örüp öbür şişime geçiyorum. Bu şişten de bir ilmek örüyorum, bir artırıyorum. Bu tarafta bir ilmek kalınca bir artırıyorum. Bir ilmeği örüp öbür şişime geçiyorum. Şimdi bir sıra hiçbir işlem yapmadan iki şişimi de örüyorum.
İki şişimi de bir sıra ördükten sonra bu sıramda yine <clears throat> artırma yapıyorum. İlk ilmeği ördüm, bir artırıyorum. dört, beş, altı, yedi ilmek ördüm. Öbür şişime geçiyorum. Bu tarafta da bir artırıyorum. yedi ilmek de bu şişimde oluyor. Şimdi öbür şişime geçiyorum. Bir ilmek örüp bir artırıyorum. yedi ilmek oldu şişimde. Öbür şişime geçiyorum. Şişlerimi çoğaltıyorum. Bu tarafta da bir ilmek kalınca bir artırma yapıp bir sıra şimdi artırma yapmadan örüyorum. Bir sırada artırıyoruz, bir sırada artırma yapmıyoruz. Bir sıra ördüm, artırma yapmadan bu sıramda yine artırma yapıyorum. Bir ilmek örüyorum, bir artırıyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi burada artırma yapmıyoruz. Şu şurada, şurada, burada, burada artırma yapıyoruz. Şöyle patimizin ucunu tutunca iki kenarda artırma yaptığımız yer belli. Bu iki kenarda bir sırada artırıp bir sıra artırmadan örerek şişlerimizde on birer ilmek olana kadar devam örelim. Patimin ucunu tamamladım arkadaşlar. Şu iki kenardan artırıyoruz. Ee, hepsinde şimdi şişlerimin on birer ilmek var. Sizler eliniz sıkıysa on ikişer on üçer ilmek yapın arkadaşlar. Ee, şimdi modele geçiyorum. Eğer on ikişer ilmek yaparsanız şu ilk ilmeği düz olarak örün ya da düzünden örüyorsanız ters olarak örün. Ben şimdi modeli başlıyorum. iki ters iki düz olarak. Şimdi bu şişimi iki ters iki düz ördüm. Bunu da aynı şekilde örüyorum. Bu alta tabana gelecek şişlerin ikisini ters olarak örüyorum.
Bu iki şişi ters olarak ördüm. Modeli sadece üzerine, üzerine yapıyoruz ayağımızın. Şimdi yine iki ters iki düz, iki şişimi de bu şekilde örüyorum. Şimdi şöyle bakalım, üç sıra olmuş, iki ters iki düz, üç sıra daha örüp geliyorum. iki ters iki düz olarak iki şişimi altı sıra ördüm hanımlar. Şimdi modeli yapıyorum. dört ilmek ördüm. Şöyle şu altı ilmeği şişime alıyorum. İpi dolaştırıyorum. Tekrar altı ilmeği şişime geri alıp bir daha aynı işlemi yapıyorum. İpimi dolaştırıyorum altı ilmeğin arasından. Şimdi yine iki ters iki düz olan ilmeklerimi aynı şekilde örüyorum. İki tane düz örüyorum. Tekrar bir model daha yapıyorum. Şu iki düz olandan bu iç tarafında iki düz olanı altı ilmeği model yapıyorum. Şimdi yine örüyorum. Düzü düz, tersi ters. Şöyle birinci modelimi yaptım. Şimdi yine altı sıra ördükten sonra ikinci modelimi yapacağım. Bu tarafta sadece ters örüyoruz iki şişi. Burada da iki ters iki düz devam örelim. altı sıra ördükten sonra ikinci modeli yapıyoruz. altı sıra daha ördüm arkadaşlar. Şimdi ikinci modelime geçeceğim.
İkinci modelimi şu iki tane düz olan, şu iki tane düz olanla altı ilmeği yapıyorum yine. Şöyle altı ilmeği öbür şişime alıyorum. Burada bu şişte ilmek olmadığı için direkt dolaştırıyorum ipimi. Tekrar geri takıyorum. Yine tersi ters, düzü düz örüyorum. Arada iki tane bu iç taraftan düz olarak örüyorum. Tekrar altı ilmeği yine model yapıyorum. İki ilmeği de bu şişten alıp dolaştırıyorum. Bir daha dolaştırıyorum. Şimdi örüyorum yine düzü düz, tersi ters. Burada şu ikiyi de örüyorum. Öbür altı ilmeğimi yine model yapıyorum. Şöyle yapayım, burada ilmek olmadığı için direkt dolaştırıyorum. Bu şişimle örüyorum. Bir dahaki sıramda bu ilmekleri de öbür şişime takıyorum. Ya da şöyle yapalım, ilmekleri paylaştırayım yine. Şimdi ben yine altı sırada örüp şöyle göstereyim. Şu modeli yaptım. Şimdi altı sırada ördükten sonra şu ikisini yapıyoruz. Bir altı sırada ördükten sonra üç tane yapıyoruz modeli. Ee, sonra yine beş sıra örüp e, tabana geçiyoruz. Şey, topuk yapımına geçiyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde devam örüyorum. Patiğimin uç kısmını ördüm arkadaşlar bileğe kadar. Şimdi topuk kısmına geçeceğim. Eğer siz de örerseniz ayağınıza giyin, topuğu bileğinize geldiyse topuk yapımına geçebilirsiniz. Artık şimdi ön tarafı örmeyeceğim. Tabanındaki ters ilmekleri öreceğim ama birer ilmek bu şişlerden aldım. Bir buradan, bir buradan. Bu şişlerimden şimdi on ikişer ilmek var.
Burada düzünde düz, tersinde ters örüyorum. Bu yirmi dört ilmeği bir şişe taktım şimdi. Geri döndüm. İç tarafında da ters olarak örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp diğerlerini ters olarak örüyorum. Şimdi iki sıra ördük arkadaşlar. Bir tersinden bir düzünden iki sıra ördük. Ee, şöyle sayacağız iki dört diye. Bunu yirmi sıraya tamamlayalım. yirmi sıradan sonra topuğu yapacağız arkadaşlar. Ön tarafı örmüyoruz. Şu arkadaki yirmi dört ilmeği yirmi sıra örüyoruz. Şöyle sayıyoruz. Şuradaki diş sıralarımızdan sayarak yirmi sıraya tamamlayalım. yirmi sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi topuğu yapacağım. Şöyle sayıyorduk iki, dört, altı, sekiz diye. yirmi sıra olduktan sonra topuğa geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. altı tane ilmek örüyorum. yedi ilmek ördüm arkadaşlar. Şöyle iki, dört, altı, yedi de burada kalacak. Ortada on ilmek var. Onu da şöyle ikisini birlikte örüyorum. Şimdi tekrar ikisini birlikte örüyorum. Şöyle iki, dört, altı, sekiz ilmekle topuk yapıyoruz. Şimdi geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp diğerlerini düz olarak örüyorum. Burada sekizinci ilmeği şu şekilde kenarındakiyle birlikte düz olarak örüyorum. Geri dönüyorum. sekizinci ile kenarındakini birlikte örüyorum. Bu taraftan da geri dönüyorum. Şimdi şişlerimizde şöyle iki, dört, altışar ilmek kaldı. İkişer tane eksilttik. Bu şişlerimizdeki ilmekler bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Şişlerimdeki ilmekler bitti. sekiz ilmeğim şimdi bu topuk yaptığım sekiz ilmek şişimde. Şimdi şu kenarlardan ilmek çıkartıyorum. Şu göz göz olan yerlerden birer ilmek çıkartıyorum.
Bir ilmek daha buradan çıkartıp on bir ilmek çıkarttım toplamda. Bu iki şişimi örüyorum normal, içinden olanı içinden, dışından olanı dışından. Model olan yeri ördüm. Şimdi buradan da on bir ilmek devam çıkartıyorum. Bu çıkartmış olduğum on birinci ilmek. İki kenardan on birer ilmek çıkarttım. Şimdi e, ilmekleri şişlerime paylaştırıyorum. Burada sekiz ilmek vardı. dördünü bu şişime aldım. Topuğu yaptıktan sonra, ilmek de çıkarttıktan sonra bütün ilmekleri on sıra örelim. on sıradan sonra bir ters bir düz lastiğe geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan bir sıra oluyor. on sıraya böyle tamamlayıp geliyorum. on sıra ördüm arkadaşlar bütün ilmekleri. Ben iç taraftan ördüğüm için ters, ters örgü yaptım. Lastiğimi de ördüm arkadaşlar, bir ters bir düz olarak. Patiğimi şöyle bitiriyorum. İki ilmeği birlikte örüp ördüğüm ilmeği şişime takıp tekrar ikisini birlikte örüyorum. Şu ilmeğimi biraz gevşek tutuyorum, şöyle esnek olsun diye. İpimi kesip çektiriyorum arkadaşlar. Şöyle saklama işlemini yapıyorum tığ yardımıyla. Çoraplarım böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.